Demokrasinin gereğiydi. Bir de hani kendilerini çok gelişmiş sayıda ülkelerden daha önünde olan bir seçim kampanyası geçirdiğimize inanıyorum. Çünkü hiç ne kavga oldu, ne bir huzursuzluk oldu, ne sokakta bir taşkınlık oldu. Büyük bir çevre kirliliği olmadı. Biraz bayraklar, pankartlar insanları rahatsız etti ama zaman zaman o da biter inşallah, öyle diyorum. Ülke geliştikçe, bu yayın organları daha kaliteli hizmet verdikçe, çoğaldıkça da bunun da biteceğini düşünüyorum. Çünkü diğer gelişmiş ülkelerde bu gibi pankartlar, çevre kirliliği, afişler falan yok. Adaylar çıkar basına veyahut da açık oturumu veyahut da sokakta kendini tanıtır, projesini anlatır. İnsan ona bakar, oyunu verir. Gerçekten güzel bir seçim kampanyası yürüttük. Ben diğer belediye başkan adaylarına buradan çok teşekkür ediyorum. Kendilerine yakışan, gerçek Çekmeköy'e yakışan bir kampanya oldu. Ama demokrasi gereği sandıkta halk tercihi bizden yana kullandı. Biz de inşallah halkın vermiş olduğu oylara, tercihine layık oluruz diyorum. Çekmeköy yönetiriz. Tabii çok uzun zamandır bir araya gelmedik. Eğer sizlerin kafasında sorular varsa ben sizleri dinleyeyim. Yoksa ben yaptığımız şeyler varsa onları size izah edeyim. Siz nasıl isterseniz akış öyle gitsin.
Önce siz sorulmayan soru cevapları verin ki biz boş yere onları bir daha sormayalım isterseniz efendim.
Yani, biliyorsunuz 4 Nisan'da biz göreve başladık. 4 Nisan'da mazbatayı aldıktan sonra 6 Nisan'da Anıtkabir'i ziyaret ettik. Meclis üyelerimizle birlikte. 7 Nisan'da da Roman günleri yaptık biliyorsun, etkinlik olarak bir şenlik alan Doğa Park'ta başladı. Caddede yürüyüş yaptık. Daha sonra milli aracımız olan TOGG'u şehit ve gazi yakınların hizmetini açtık. Bir tane belediyemizin bakım aracı olarak kullanılan bir araç vardı. Onu da şehit ve gazilerimizin çocuklarına veyahut onların gezilerine, onların ihtiyacını gidermek için 24 saatte onların emrine verdik. Zaman zaman arıyorlar, şehitliği ziyarete gidiyorlar. Veyahut da havaalanından bizi al diyorlar, havaalanına gideceğiz diyorlar. Veyahut da başka bir yere gittikleri zaman ilgili arkadaşımla telefon ediyorlar. Arkadaşlarım o hizmet onlara sunuyor. Onlara çok mutlu olduk. Çünkü onlara bizim gerçekten ne yapsak azdır. Onlara büyük bir borcumuz var. Onlar canlarını, evlatlarını bu ülke için feda ettiler. Biz de kamu görevlisi olarak elimizden gelen tüm imkanları önceliğimiz onlara seferber etmek diye düşünüyorum. 16 Nisan'da tabii parklarla ilgili şeylerimiz vardı. Tabii tamirat onarımlar vardı. İşte onların gerçekleşti. Tabii görevimiz. 23 Nisan'da biliyorsunuz Milli Bayramımız etkinlik düzenledik. Bazen Çekmeköy'de olmayan yenilikleri getirdik. Konserler, çocuk atölyeleri falan çalışmalar. Orada da çocukların ve gerçekten Çekmeköy'lerin yüzünü güldüğünü gördük. İyi bir ortam olduğunu düşünüyorum. Sizler de izlemişsinizdir. 25 tane Ekrem Başkanımız şeyde bir açılış yaptı biliyorsunuz. Hüseyin'in köyünün orada. Su arıtma tesisi açtı. Temelini attı, ona katılmıştı.
25 Nisan'da yine Sayın Belediye Başkanımızı ağırladık burada misafir olarak. Tabii neler yaparız? Ağırladık derken de Çekmeköy'de yarıda kalan projeler var biliyorsunuz. Doğa Parkı yanında bir tane kültür merkezi var. Ana arterler var. Ondan sonra Taşdelen Kavşağı var. Daha sonra yapacağımız yatırımlar var. Bunun hakkında daire başkanları vardı, ilgili müdürlükler vardı. Çekmeköy'ün üzerinde neler yapabiliriz? Hangi projeleri ortak yapabiliriz? Bu konuda güzel bir çalışma yaptık. Birimlik verdiler. Daha sonra da ortak bir karar aldık. Onları biz takip ediyoruz. Onlar da yapmaya başladılar. Yakında Doğa Parkı'nda Kültür Merkezi'nin inşaatı devam edecek. Ayrıca Luna Park'ın orada, Taşdelen'de biliyorsunuz orada bir kreşimiz var. Onun temeli atılacak. Onun temeli atılmak üzere yakında başlayacak o da. Onun kararını almıştık, takip ediyoruz. 30 Nisan'da yine Çekmeköy Belediyesi İşitme Engelliler Spor Kulübü'nün belediyemizi ağırladık. Her zaman yanında olduğumuzu ilettik. Onlar da tabii bizim ihtiyacı olan şeyleri giderdik. 1 Mayıs'ta işçi arkadaşlarımızla buluştuk. Çalışan kardeşlerimizle bir araya geldik. Onun gün anlam önemini anlatarak konuşma yaptık. Tabii daha sonra olağanüstü meclisi topladık. Daha öncelerde Mimar Sinan Mahallesi'nde biliyorsun benzin olarak imarda tadilat yapılarak plan tadilatı benzin parkı benzin istasyonuna çevirmişler biliyorsun. Onun bazı dava kararları vardı. Meclise topladık, yetki aldım. Yetkiye istinaden de mahkemeden davamızı çektik, feragat ettik. Dava düştü. Artık orası hiçbir zaman kamuoyunda tartışılmayacak. Bundan sonra çocuklarımızın oldu. Çocuklarımız orada oynamaya devam edecek. O gündemimizden düştü. Daha sonra biliyorsunuz senelerden beri Soğukpınar Mahallesi'nde bir kurban satış yeri vardı. Gerçekten halkın bir tarafını mutsuz ediyordu, rahatsız oluyordu. Tabii oraya izin vermedik. Bir gerçekten yöre halkı, orada oturan komşularımız sevindi ama oradan rahat kazanan insanlar da üzüldü gibi algı yaratıldı.
Çok koku yapıyor.
Ama evet, neticede doğru yaptığımıza inanıyoruz.
Ben orada oturuyorum başkanım.
Artık şehrin ortasında bu gibi şeyleri şehir kaldırmıyor. 9 Mayıs'ta da bir halk buluşması yaptık. Önceleri halk günü oluyordu. Artık biz halkın günü olarak bunu değiştirdik. Biz halkın ayağına gidiyoruz. Orada halkın sorun ve ihtiyaçlarını yerinde dinliyoruz. Merkez odaklı, yani yerinde çözüm üretmeye çalışıyoruz. Yani oradaki insanlarımızı dinliyoruz. Orada bizim neler yapacağımızı notunu alıyoruz. Daha sonra geri dönüyoruz. Neler yaptık, neler yapacağız, niye yapılmadı diye kendimize sorguluyoruz bu arada. Öyle bir çalışmamız var. Yine bir köpeğimiz var. Lokum isminde biliyorsunuz. Bu bazı insanlar tarafından işkence yapılmış. Gözleri falan bazı eziyet çekmiş. Daha biz onu aldık, onu besledik. Kendi birimizde onu yetiştiriyoruz. Günlük bakımlarını yapıyoruz. O da bayağı basında yer almıştı. Anneler günümüzü kutladık biliyorsunuz. O gün daha şehit annelerimize burada bir kahvaltı düzenledik. Şehit anneler günü nedeniyle burada ağırladık. Şehit ve gazi annelerimizi burada ağırladık. Ailece onları misafir ettik.
14 Mayıs'ta da tabii Türkiye'mizin en büyük gerçeği depremle ilgili bir çalışmamız vardı. Sayın Vali yardımcımız ve kaymakamımızla birlikte afet yönetimiyle burada bir çalışma yaptık. Neler yaparız, neredeyiz, personelimiz nedir, aracımız, gerecimiz nelerdir, deprem toplama bölgeleri, riskli bölgeler nelerdir? Bunlar hakkında bir çalışma yaptık. Onlar devamlı yapıyoruz. Ekibimiz var. Kurulmuş zaten hazır çok çalışkan arkadaşlarımız var afette. Onlar da çok başarılı olduğu için Vali Bey de çok teşekkür etti gerçekten. Bizler de bunu bir adım ileriye götürmek için elimize geleni yapıyoruz. 15 Mayıs'ta Engeller Günü vesilesiyle engelli çocuklarımızla ailelerle birlikte Reşadiye'de Neslihan'da bir araya geldik. Orada onlarla bir etkinlik düzenledik. Ayrıca 19 Mayıs biliyorsun etkinliğini milli bayrağımız olması sebebiyle bir konserle kutladık. Yürüyüş oldu, bando yürüyüşü falan. Daha sonra da sosyal kafelerimiz vardı biliyorsun. Burası çok pahalı. Çocuklarımız, öğrencilerimiz, emeklerimiz gidemiyordu. Burada da insanların ödeyebileceği, gençlerimizin, çocuklarımızın, emeklilerimizin ödeyebileceği fiyatları tamamıyla aşağıya dip noktaya kadar çektik. İnsanlar çok mutlu oldu. Burada diğer kafeler, burası biraz özel tuttuk burayı. Buranın kalitesi düşüyor yoksa diğer 4 tane kafemizde ve tesislerimizde bayağı indirime gittik. Bu da çok mutluluk verdi insanlara. Tabii 20 Mayıs'ta gene 4 tane mahallemizde bir toplantı yapmıştık biliyorsunuz. Hüseyinli, Koçlu, Köy da mahalleye dönüşen mahallelerimiz vardı. Burada öğrencilerimizin büyük sorunları vardı. Erken saatlerinde metroya gelene kadar araç bulamıyorlardı. Buradaki onlara bir servis düzenledik. Sabahleyin evlerinden alıyor, metro durağına kadar getiriyor, akşam da evlerine bırakıyor. Böyle bir etkinlik şey düzenledik. 21 Mayıs'ta Çekmeköy'ümüzün merkez mahallesinde bir kreş yerimiz vardı. Onun projesini çalışmadan çıkarttık. Bir tane bağışçı bulduk. Bu temelini kazdık. Tamam, harfiyat alındı. 26 Haziran'da da temel atacağız. Yani temel atma töreni yapacağız. Çalışma devam ediyor. Harfiyat alındı. <clears throat> Tabii 23'te de yine devlet okullarımızda mezuniyet törenleri var biliyorsunuz. Onlarla ilgili etkinlik düzenledik. Ömerli sosyal tesislerimiz var bizim orada. Tüm öğrencilerimizi oraya taşıyoruz. Orada da etkinlik düzenliyoruz. Onların için mezuniyet töreni yapıyoruz. Öğretmen, öğrencilerimizin mutlu olması için elimize gelen hizmeti yapıyoruz. Yine ilçemizde tabii 182 tane yer vardı. İşgal olan yerler vardı. Bunlar ecimsi ödüyorlardı. Bazıları şehir meydanında olan parklardı. Parkların içinde bulunan büfeler. Daha sonra sitelerin ve apartmanların bahçesinde bulunan yerlerimiz vardı. 180 tane şey vardı. İşgal yerimiz vardı. Bunlarla ilgili çalışma yürüttük.
Çokusunu boşaltıyoruz. Diğerlerini de bazılarını halka açmaya devam ediyoruz. Mecidiye şeydeki parkımızla ilgili bir büfe vardı. Onu tamamıyla teslim aldık. Daha sonra bir eskiydi, yıktık orayı. Orayı emekli kültür evi yapacağız. Doğa Parkı kısa zamanda tahliye ediyoruz. Az bir süre kaldı. Orayı da kadın emeğine yönelik bir şey yapacağız. Yer haline getireceğiz. Kadınlarımız orada evde üretmiş olduğu ürünleri, gıdaları orada satışa sunacaklar. Ucuz ve kaliteli hizmet verecekler. İnsanlarımız oradan ucuza bir şeyler yiyip içecekler. Emeklilerimiz, insanlarımız en fazla seçim sürecinde ve seçim süreci sonrasında en fazla gelen talepler arasında Doğa Park, Doğa Park, Doğa Park gerçekten çok önemli. Sanki Çekmeköy'ün kalbine oturmuş gibi. Bizler de tabii işgalci arkadaşımız var. Rica ettik. Onun tebligatımızı yaptık. Yasal gereği süre verdik. Tahliye ediyoruz. Etmek üzereyiz. Ettikten sonra da kadın emeğine yönelik çok güzel bir yer yapacağız oraya. İnşallah açılışı birlikte yaparız. Yine Alemdağ'da bir çıkmaz sokağımız vardı. Oranın çoktan beri süre gelen bir sorundu. Onun yani halk gününde bir toplantıda dile getirmişlerdi. Ertesi gün arkadaşlarla birlikte hiç bugüne kadar açılmayan sokağın açtık, kepçeyi vurup yol açtık, insanlara hizmetlerini sunduk. Oradaki insanlar da çok mutlu oldu kısa zamanda çözüm ürettiğimiz için. Kısa süre yol planlardan ot geçen, yol geçen bir yer. Senelerden beri kapalıydı, açılmamıştı ve onu da halkın hizmetine sunduk. Bizim dediklerimiz bu kadar. Yapacağım bir şey var sizlerden bekliyorum. Zaman zaman meclis toplantısı var. Tabii personelimizle birlikte bazı işten çıkarmalar olmadı fazla ama az şey var. Birkaç arkadaşımız vardı. Daha güvenlik soruşturması gelmeyen, yasal olmayan. Onların işlerinden son verdik. Onlar da güvenlik soruşturması gelirse doğru şekilde onlar da çalışırız. Sıkıntı yok. Diyeceklerimiz bu kadar. Tabii çok merak edilen bir konu da var. Her belediyenin borçlarını açıkladı, siz niye açıklamaz diye devamlı sorular geliyor. Bizim belediyenin 2023'ten 24'e devredilen borç pek az. Kurumlar vergi dairelerine biraz borcumuz var. Onun haricinde de bir de iş yapan müteahhit firmalara borcumuz var. Bir kısımda halen muhasebeleşmemiş borçlarımız var. Yani hak ediş yapılmış ama daha muhasebe inmemiş faturalar var. Bunlar biz geldiğimiz günden itibaren 93 milyon 552 bin, 93 milyon 528 bin lira kurumlara borcumuz var. Devlet dairelerine olan borcumuz. Sonra ayrıca firmalar olan borcumuz da 465 milyon 341 bin lira. Bugüne yani bunlar birinci aydan 4. aya kadar yapılan hizmetlerin karşılığında olan borç. Bu şekilde borcumuz var. İnsanlar merak ediyor niye borcunu açıklamıyorsun geçmiş. Fazla borcumuz yok bu şekilde. Tabii geçmiş dönemdeki çalışan tüm belediye personeline, belediye başkanıma bile teşekkür ediyorum. Bu bir bayrak yarışı, biz devraldık. Biz de mühim olan bunun üzerine bir taş daha fazla koymak, insanların sorunlarını gidermek amacımız bu. Kim gelirse gelsin burası devlet aldığımız yerden bir tık daha ileri götürüp Çekmeköy'ü yaşanır bir kent haline getirmektir.
Biz bunu düşünüyoruz. Çekmeköy'ü sevgi, barış yeri yapmaya çalışıyoruz. Geldiğimiz günden itibaren belki dikkatini çekmiştir. Kültür merkezindeki tüm etkinlikleri değiştirdik, içeriğini. Çok da güzel insanlar, duyarlı. Herkese hitap ediyor. Herkes buraya gelip tiyatroyu, sanatını, sanatçısını izleyebiliyor. Galerler oluyor. Sizden ricam takip etmenizi rica ediyorum. Eksiğimiz varsa onlarla ilgili de mutlaka bizi uyarın. Orayı da güncelleyelim. Parklardaki güncellemelerimizi yapıyoruz. Yeni parklar onları açmaya çalışıyoruz. Kadromuzun %90'ını kurduk. Tabii kadro Çekmeköy'le ilgili, Çekmeköy'de biliyorsunuz arkadaşlar, belediyecilik bir mevzuat bilme işi, bir meslek. Çekmeköy'ün içinde pek belediyede çalışan ve ihale yasasını, belediye kanunlarını bilen müdür ve amirlik sıfatında ve da başkan sıfatında pek arkadaşımızı bulamadık. Mecburen dışarıdan güvendiğimiz insanları getirmek zorunda kaldık bu arada. O da normaldir ekip kurmak. Onun haricindeki tabii alacağımız insanlar mutlaka Çekmeköy'ün içine, Çekmeköy'ün evlatları olacak ama üst kadroyu kurarken tabii bir belediye başkanımız bize müracaat etmedi. Bizi de aldı, bize çalışalım diye burada. Ben burada oturuyorum diye. Müdür kadrosu olan hiçbir tane Çekmeköy'de bana gelmedi. Ben Çekmeköy'de oturuyorum, ben de buraya kadro müdür, ben de burada çalışayım demedi. Kadroyu kurmak zorundayız, çalışmak zorundayız. Hizmetler devam ediyor. Bu konuda da tabii Çekmeköy'ün içinde de çok değerli arkadaşlarım var. Dışarıdan getiren arkadaşlarım da var. Bu bir dediğim gibi hizmet, hizmetin aksamaması için çalışmak, kadro kurmak zorundaydık. Bazen arkadaşlar bir yazıyorlar, çiziyorlar, olabilir, normaldir bunlar. Doğru yazıyor, yalan yazan bir şey de yok. Geldiğimiz arkadaşların yeri de belli, vasıfları da belli, birikimleri de belli. Mühim olan Çekmeköy'e layık bir şekilde hizmet etmek. Liyakatli adamlar, liyakatli ona bakmak lazım. Tabii keşke ben isterdim Çekmeköy'ün içinden olan arkadaşlarım bize müracaat etsin. Tabii idari kadroda olanlar. Şimdi belediyecilik ayrı bir mevzuat, ayrı bir bilgi birikim isteyen bir şeydir. Çok iyi bir doktor olabilirsin ama belediye mevzuatını bilemezsin. Çok iyi bir doktor olursun ama avukatlık işini yapamazsın. Çok iyi bir işçi olursun ama muhasebe işini yapamazsın. Ve her mesleğin kendine has özellikleri vardır. Tabii belediyecilik de kamu hizmeti olduğu için kamu kurumundaki bazı işleyişler vardır. İhale yasası vardır, işleyişi vardır, kanunları vardır, insan kaynakları vardır. Bunlarla ilgili mevzuatta çok çeşitlilik vardır. Fen İşler Müdürü park bahçeden anlamıyor mesela. Park Bahçeler Müdürü sağlık müdürlüğü işini anlayamaz. Veteriner işinden anlayamaz. Şimdi mecburen bunlar ayrı bir birim, ayrı bir meslek, ayrı bir beceri gerektirdiği için onun için de Çekmeköy'ün içinden yeteri kadar arkadaş bulamam için dışarıdan getiren arkadaşlar oldu. Bunlar da birikimli, becerikli arkadaşlarım. Ha buradaki süreçte tabii ki şef olsun, memurlar olsun, gelen memurları aldık da dışarıdan Çekmeköy'de oturuyorum, beni buraya alın, ihtiyacınız var dediğiniz zaman hakikaten kadroda eksik varsa onu da alıyoruz. Onun haricinde tabii şirketimizin elemanlarıyla ilgili aldığımız zaman mutlaka Çekmeköy için değerlendireceğiz. Benim dediklerim bunlar. Size çok teşekkür ediyorum. Sizler zaten basından takip ediyorsunuzdur. Ne yaptığımızı, neler yapacağımızı sizler de bilginiz vardır. Eğer bilmediğiniz bir şey varsa ben size cevaplayayım.